Sosyal mesafe kuralını bir kez daha uyarmam gerekiyor. Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, Sayın Rektörüm, protokolün değerli temsilcileri, ilçemizin siyasi temsilcileri, ordumuzun değerli mensupları, saygıdeğer gazilerimiz, şehit yakınlarımız, güzide basın mensuplarımız, sevgili gençlerimiz, çok değerli Silivri halkı. Bugün burada yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın doksan yedinci yılı dolayısıyla Ulu Önder Atatürk'e ve Türk Devleti'ne bağlılığımızın sembolü olan çelenklerin Atatürk anıtına sunulması için toplanmış bulunuyoruz.
Bilinsin düşmanın kötü niyeti, tatmayalım asla mağlubiyeti. Atatürk'ün bizlere vasiyeti, milli birlik, beraberlik, bütünlük.
Çelenk yerine marş!
Sunulması arz ederim.
Hat! Zurup! Çelenk yerine uygun adım marş!
doksan yedinci yılı kutlama mesajı.
Aziz milletim, ülkemizde ve yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı tebrik ediyorum.
Fatih'imiz milli birlik, beraberlik, bütünlük. Sayın Kaymakamım, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın doksan yedinci yılı çelenk sunma töreni burada sona ermiştir, arz ederim.
Uçtunuz.